Trabzonspor ve Türkiye milli takımının büyük oyuncusu Galatasaray'a doğru yolda. Galatasaray, Trabzonspor'un önde gelen oyuncularından biriyle anlaşma yapmaya çalışacak. Bu isim Türkiye milli takımına sık sık çağrılan bir oyuncu. Muslera'nın ayrılığının açıkça ortada olmasıyla Uğurcan Çakır onun yerine geçebilir. Galatasaray, Uruguaylı kaleci için olası yedeklerin yer aldığı bir listeye sahip. Bu listede birçok yabancı kaleci olduğu gibi yerli oyuncular da bulunuyor. Galatasaray, Uğurcan Çakır'ın iyi performansından dolayı onunla yakından ilgileniyor. Son transfer dönemlerinde sıkça Galatasaray ile anılan Uğurcan Çakır, tecrübesi ve görece genç yaşıyla dikkat çeken isimlerden biri oldu. Uğurcan Çakır iyi bir kaleci, ancak Galatasaray gibi büyük bir kulübe hazır olup olmadığını bilmiyorum. Biliyoruz ki kaleci pozisyonu futbolda en zorlayıcı pozisyonlardan biridir. Sahadaki oyuncular bir pas hatası yapabilir ya da bir gol fırsatını kaçırabilir. Ancak bu hatalar maç sonucunu doğrudan etkilemeyebilir. Ancak kaleci bu lükse sahip değildir. Muslera, Galatasaray'da birçok unvan ve unutulmaz an biriktirdi. Ancak her şeyin bir sonu vardır, değil mi? Bu içeriği beğendiyseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Sizin fikrinizi merak ediyoruz. Galatasaray hangi kaleciyi transfer etmeli sizce?